Al sat nasıl yapılır, al sat yaparken nasıl kar yapabilirsiniz, dikkat etmeniz gereken hususlar ve Binance mobil uygulamasının kullanımını basit ve anlaşılır bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Ee, diğer videolarıma göz atıp kanala abone olursanız sevinirim. Bu tür yararlı ve bilgili içerikleri üretiyorum arkadaşlar diyerekten videoya geçiş yapıyorum. Şimdi bu videoyu izliyorsanız ya yüksek ihtimal bu Bitcoin yani kripto para borsasına yeni giriş yapmışsınızdır ya da bilginize bilgi katmak için izliyorsunuzdur. Hiç fark etmez arkadaşlar. Şimdi öncelikle size şunu söyleyeyim. Bu Bitcoin son dönemlerde çok popülerleşti. Zaten popülerdi fakat dünya genelinde çok fazlaca popülerleşti. Haliyle yeni giren kişi sayısı çok fazla ve giren kişiler Bitcoin'e abanmasın. Yani nasıl kar yapabilirsiniz? En bilindik madde. Bitcoin kazandırır fakat kaybettirir. Bütün coinler için bu geçerli. En çok karı Bitcoin'de yapabilirsiniz. Birkaç tane de altcoin var. Bunlardan da bahsedeceğim. Fakat Bitcoin'e giriş yapacaksanız arkadaşlar, bakın şunu samimi söylüyorum size. En az elli bin altmış bin T L para yatırmanız lazım. Yani niye bu kadar? Şu hemen size basit bir şekilde anlatayım. Bakın Bitcoin'e giriş yaptığımız zaman şöyle dur en az en baştan söyleyeyim ki o arada Binance'nin kullanımını da anlatmış olayım. Giriş yaptığınız zaman uygulamaya arkadaşlar hesabınıza girdikten sonra sizi şöyle bir arayüz karşılıyor. Bu alt tarafta piyasalar var, alım satım var fakat alım satım buradan yapmayacaksınız. Onu göstereceğim size şimdi. Ve cüzdan kısmınız var arkadaşlar. Bu cüzdanda şu an ben bakiyemi gizledim göstermek istemediğim için. Bu cüzdan nedir arkadaşlar? Sizin coinleriniz. Bakın Bitcoin borsası fakat Bitcoin hariç bütün coinlerden var elimde arkadaşlar. Çünkü paraya göre. Yani Bitcoin'de zulalıyorum tabi ama o başka bir yerde. Neyse giriş yapıyorum. Piyasalara geldiniz. Daha sonra paranızı yatırdınız veya yatırmadıysanız diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Onları da alın, anlattım arkadaşlar nasıl yatırım yapabileceğinizi. Geldiniz Bitcoin'e, piyasalardan geldik. Şimdi burada girdikten sonra şu an bir internet yavaşladı ama neyse bakın girdikten sonra bakın şurada düşük ve yüksek yazıyor üst tarafta analiz kısmının üstünde. Ne var burada? Yüksek yirmi üç bin yedi yüz elli, düşük yirmi iki bin beş yüz kırk yedi, yirmi iki bin beş yüz düz hesap anlatıyorum. Yani bu nedir arkadaşlar bu rakamlar? Düşük yani yirmi dört saat içinde en düşük şu kadar, en yüksek şu kadar olmuş. Yani en düşük yirmi iki bin beş yüz, en yüksek yirmi üç bin yedi yüz elli dolar bu. T L zaten şurada yirmi üç bin altı yüzün altında bakın T L miktarı da karşılığı da yazıyor arkadaşlar. Ee, şöyle ki yani siz eğer elinizde bir Bitcoin yoksa, yani bir Bitcoin olduğunu varsayın. En düşük miktardan aldınız. Ne kadar bu? yirmi iki bin beş yüz. En yüksekten sattınız yirmi üç bin yedi yüz elli. Arada bin iki yüz elli dolar bir fark oluyor. Yani sizin karınız, net karınız bir günde bin iki yüz dolar.
Yani bu da T L karşılığı olaraktan ortalama yani düz hesap yedi sekiz, sekiz buçuk bin yani o civarlarda bir şey yapıyor. yedi sekiz milyar tarzında bir şey yapıyor. Evet, güzel kar. Ve şöyle söyleyeyim size, Bitcoin arkadaşlar ilk çıktığı zamanlar on lira on beş lira değerlerindeydim. Yani arada on yıl var ve şöyle bir ironik de bir olay anlatayım size. Bitcoin'in ilk çıktığı zamanlarda <clears throat> bir tane çocuk var, yabancı, elinde on bin tane Bitcoin vardı ve bu Bitcoin'ler karşılığında bir tane pizza aldım. Yani bakın, bir bildiğimiz bir pizza karşılığında on bin Bitcoin verdi. Şu anda bir Bitcoin yirmi üç bin dolar. Siz bunu on binle çarpın işte. Yani çocuk şu anda milyonerdi, hatta milyoner, milyarderdi, fakat işte bir hata veyahut da o zaman bu kadar yükseleceğini tahmin edemediği için sattı. Kimse tahmin edemezdi. Çünkü yani sonuç olarak sanal bir para diye elde tutulur bir şey bile yok. Yani ne bileyim bizim tuttuğumuz T L, dolar gibi bir kağıdı da yok bunun. Bildiğiniz sanal bilgisayar üzerinde bir para. O şekilde sattı, bir hata yaptı. Şu an kafasını duvarlara vuruyordur herhalde. Vurması gerekiyor zaten. Neyse, konumuza dönelim. Şimdi arkadaşlar şöyle ki bin yedi yüz bin iki yüz dolar kar yapıyorsunuz ama bunu nasıl yapıyorsunuz? Elinizde tamı tamına bir Bitcoin varsa, elinizde bir Bitcoin olması için de şu an kaç para bu? yirmi, yüz seksen bin T L. Yani sizin tek seferde yüz seksen bin T L yatırım yapmanız lazım. Eğer ki siz şey yaparsanız doksan bin T L yatırdığınızı varsayın. bin iki yüz dolar artarsa günde siz bu bin iki yüzün yarısı kadar kar yaparsınız. Çünkü sizin elinizdeki para da onun yarısı kadar. Yani sizin elinizdeki para ve yüzde hesabı. Yani bu on milyar arttıysa sizin elinizdeki paranın da onun yüzdesine göre artıyor. Yani iki üç milyar, üç dört milyarla Bitcoin'e giriş yapmanızı şahsen önermem. Bu bir yatırım tavsiyesi de değildir tabii. Kendi isteğinize göre arkadaşlar. İsterseniz Bitcoin'e yatırın. Beni zerre alakadar etmez. Ben burada sadece sizlere kendi kişisel deneyimlerimi aktarıyorum arkadaşlar. Ee, ve bu yat-, dediğim gibi yatırım tavsiyesi değil. Ben kişisel deneyimlerimi sizlere aktarıyorum. Dinleyip dinlememek size kalmış. Nereye yatırım yapın? Yatırım yapmayın hatta. Nerelerden alabilirsiniz arkadaşlar? Düşük coinlerden alın. Mesela Ethereum var. Bu da gayet kaliteli. Nerede Ethereum? Bir dakika. Şurada yoktur. Spot'a gelelim. Ee, şurada bakın, Ethereum şurada. Bu arada şunu da söyleyeyim. Ben bu videoları yani ilk video çektiğimde arkadaşlar Bitcoin kırk bin T L civarlarındaydı. Bundan yedi sekiz ay önce Ethereum'da bin T L civarlarındaydı. Yani bakın arada yedi sekiz ay fark var. Ethereum beş bin T L oldu. Yani bin, bin T L beş kat arttı. Bitcoin'de kırk bindi, seksen, yüz yirmi, o da bir beş altı kat arttı. Yani gördüğünüz gibi zamanla bayağı bir artış yaptılar. Fakat bu demek değil ki sürekli bu şekilde yani yedi sekiz ayda sürekli beş kat altı kat artacaklar değil. Ama Değil de değil. Yani artabilir de artmayabilir de. Yani bunlar diğer borsaya benzemez arkadaşlar. Yani diğer borsadaki para birimlerine benzemez. Çok hareketlidir. Çok kazandırır. Çok da kaybettirir. Yani bunun bilincinde olun. Yani bu borsaya her giren kazanmıyor arkadaşlar. Girip onlarca, on binlerce T L kaybeden tanıdıklarım da mevcut. Yani altın yatırımcısı olan biri buraya giriş yaptı, güzel kazandı. Fakat sonradan güzel de kaybetti. Dediğim gibi çok büyük risk alıyorsunuz. Yani bunu göze alarak giriş yapın. Yani o yüzden arkadaşlar bütün coin, mesela Bitcoin, yani benim kendi görüşümce arkadaşlar Bitcoin size hiçbir zaman kaybettirmez. Siz de eğer ki sabırlı biriyseniz. Mesela Bitcoin dediğim gibi bakın ilk çıktığı zamanlar on T L civarlarındaydı. Şu anda yirmi üç bin dolar ve usta analistlerden okuduğum kadarıyla arkadaşlar, ya bu dediğim anlattığım da bir yatırım tavsiyesi değil. Benim internet ortamında olsun, analistlerden anla yani anla araştırdığım kadar olsun, Bitcoin için iki bin yirmi bir içerisinde elli bin altmış bin dolara çıkması bekleniyor, hedefleniyor ve bu iki bin yirmi bir içinde olmazsa da birkaç yıl içerisinde olması hedefleniyor dediğim gibi, ama bu yatırım tavsiyesi değildir tabi. Yani eğer ki sabırlı biriyseniz Bitcoin size her zaman kazandırır arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Ee, şöyle ki geldiğiniz zaman geri bir Ethereum'u gösterdik. Şu anda mesela ben de aktif olarak arkadaşlar uzun süredir yatırım yapan, yani beş altı aydır elimde para bulundurduğum X R P var. Miktar söylemeyeceğim. Yani elimde ne kadar bulundurduğumu. Fakat şunu söyleyebilirim size. Ben alım yaptığım zaman bu X R P bir buçuk T L civarlarındaydı. bir buçuk bir altmış T L. Bakın dolar değil. O civarlardaydı. Şu anda dört buçuk T L. Geçenlerde altı liraya da çıkmıştı fakat satmadım. Çünkü ben bunu uzun vadeli planlıyorum. X R P içinde ya da yani araştırmış olduğum analizlerimde zaten bunun iki bin yirmi sonlarında bir yükselişe geçeceği, birkaç yıl içerisinde ise bayağı bir yükselişe geçeceği konuşuluyordu. Ben o yükselişi bekliyorum. Yükselmezse de hiç umurumda değil. Yani bütün paramı da kaybetsem benim için zerre umurumda değil arkadaşlar. Çünkü yatırım risk işidir. Ben bu riski alıyorum. Şu ana kadar çok şükür kazandım. Kaybettiğim zamanlar da oldu. Fakat dediğim gibi arkadaşlar burada bu şeyi anlamışsınızdır sanırım. Yani paranızın miktarına göre ve coin'e göre girin arkadaşlar. Yani sizin paranız üç yüz dört yüz liraysa arkadaşlar, yani benim size önereceğim üç liralık, beş liralık, on liralık, on beş liralık coinlere girin. Mesela çünkü mesela X R P'den hemen gösterelim size, anlatayım size. Bakın X R P'ye girdik. Giriş yaptığımız zaman bakın en düşük dolar olaraktan var burada. En düşük ne kadarmış? sıfır virgül elli beş dolar. En yüksek ne kadarmış? sıfır virgül elli dokuz dolar. Bu da ortalama kaç yapar? kırk elli kuruş falan yapar. Arada kırk sent var. yedi ile çarptığınız zaman hatta aynen elli kuruş, altmış kuruş, yetmiş kuruş gibi bir miktar yapar. Evet, yetmiş kuruş pek fazla değil baktığınız zaman ama şöyle düşünün. bin T L ile bilmem sıfır nokta sıfır sıfır bir B T C alıp yedi milyar arttığında sizin paranız iki üç lira artar. bin T L ile, e, dört yüz tane dört yüz mü yapıyor tam bilmiyorum. Fakat yani o civarlarda aldığınızı varsayın. iki yüz tane, iki yüz elli tane X R P aldığınızda ve bu X R P'lerin bir günde yetmiş kuruş arttığını düşünün. Bu ne yapar? E, elinizde iki yüz tane varsa iki yüz çarpı sıfır yetmiş, yani kaç artmışsa tabi. Fakat bunda da diğer coinlerde olduğu gibi düşme imkanı var. Yani bunda da illa net bir kazanç yok. Yani bunlar arkadaşlar risk işi. Yani dört liradan aldığınız zaman bir liraya da geri düşebilir. Mesela uzun süre bir lira, bir buçuk lira civarlarındaydı. Yani mesela siz şu an dört liradan aldınız, yarın baktığınız sabah uyandığınızda hop bir liraya düşmüş. Yıllarca belki de çıkmayacak. Yani bu çok risk işi arkadaşlar. O yüzden sadece bir videoya bakarak veya küçük bilgiye yaparak yüksek yatırımlar yapmanızı tavsiye etmem. Fakat dediğim gibi risk almayı seven biriyseniz yüksek yatırımlar da yapabilirsiniz. Yani kaybedenler olduğu gibi arkadaşlar yüksek yatırım yapıp günlük beş yüz altı yüz T L kazanan tanıdıklarım da oldu. Bana ulaşanlar da oldu takipçilerimden arkadaşlar. Yani bu kadar. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Pek fazla bir şeyden bahsetmeyeceğim başka. Ee, dediğim gibi bu anlattıklarım tamamıyla kişisel deneyim paylaşımıdır, bilgi aktarımıdır, yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapıp yapmamak size kaldı arkadaşlar. Ee, kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın.